Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün elimizde solar sistemle şarj olabilen, aynı zamanda 220 girişi de olup 220 voltla da şarj olabilen bir tane power bank diyebileceğimiz bir cihazımız var. Cihazımız şöyle basitçe gösterecek olursak şuradan 220 voltla şarj oluyor. Şu kısımda da arkadaşlar solar sistemle, güneş paneli ile şarj olabiliyor. İki tane şarj girişi var. Burada 5 voltluk bir USB çıkışımız var. Şu kısımlarda da 4 tane LED ampulü çalıştırabilecek çıkışlar var aynı zamanda. Ön kısmında da buradan kontrol edilen LED mevcut. Genelde kampçılar için ideal bir cihaz açıkçası. 6 saatte şarjı gidiyormuş. Ürünümüzün arızası şu şekilde. Direkt şöyle göstereyim ben size. Şöyle bir 220 volt girişi var. Öncelikle bu kablo değiştirilmiş ama arıza çözülmemiş maalesef ki. O zaman bir ustaya danışmakta fayda görülmüş. Şu şekilde taktığımızda görmüş olduğunuz gibi cihaz herhangi bir şekilde şarj almıyor. Açıyorum. Normalde burada solar yazan kısımda kırmızı yanarak ürünün şarj olduğu söylendi bana. Cihaz herhangi bir şekilde şu an şarj almıyor. Ürünü hiçbir şekilde açmadım. Birlikte açıp inceleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir kapatalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurasında 4 tane vida var. Öncelikle onları açmakla başlayalım. Evet arkadaşlar, 6 voltluk bir akü, şu an ters tuttuğum için propları eksi olarak gözüküyor. 6 voltluk bir akümüz mevcut. Şimdi arkadaşlar burada devremize bir bakalım. Burada herhangi bir sıkıntı var mı? Asıl bizi ilgilendiren kısım bu taraf. Akümüzü devremizden ayırdık arkadaşlar ki çalışırken herhangi bir devreye zarar vermeyelim diye. Şurada görmüş olduğunuz gibi 4 adet vida var. Kondansatörün altı dahil olmak üzere. Daha önceden bu vida sökülmeye çalışılmış arkadaşlar ya da takılırken bu kadar dışarıda takılmış, başka bir yerde açılmamış bildiğim kadarıyla. Üretim kaynaklı bir şey olduğunu düşünüyorum. Sonuçta menşei Çin, yani çok fazla kalite beklememek gerekiyor. Şunları bakalım. Neyse, şunları da çıkaralım ki board'umuza zarar vermesin herhangi bir şekilde.
Şöyle baktığımızda arkadaşlar burada bir tane on off düğmemiz var. Şuraya bir tane jack yardımıyla LED ampullerimizin çıkışını alabileceğimiz yer yapmışlar, devre üzerine direkt bağlanan. Aynı zamanda işte burada solar sistemin güneş panelinin girişi, zaten USB çıkışımız ve 220 girişimizin olduğu yer mevcut. Arkadaşlar ben zaten şu an elime alır almaz hatanın neyden kaynaklandığını direkt gördüm. Şöyle tabii siz yaparken de aynı şekilde olur mu olmaz mı bilmiyorum. Şöyle ön yüzüne baktığımızda şurada 4 tane diyot var. Muhtemelen bunlar doğrultma devresine ait diyotlar. Şurada bir adet kondansatörümüz var. Burada ön ledimizi yakan butonumuz var. Burada solar sistemin yani güneş panelinin girişini sağlayan jack var. Basitçe devremizde zaten çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Şöyle baktığımızda şuraya bir adet zener diyot koymuşlar ve birkaç tane de 3 tane de hatta bununla birlikte 4 adet de kondansatör konulmuş devremize. Koruma amaçlı dirençlerimiz mevcut. Zaten bu ön yüzünü incelediğimizde devrede herhangi bir yanık vesaire durumu gözükmüyor. Arka yüzeyini çevirdiğimizde arkadaşlar benim ilk dikkatimi çeken şeylerden biri şu oldu. Şurada baktığınızda arkadaşlar zaten arıza direkt ben buradayım diye bağırıyor. Çok basit bir arızaymış. Şurada 220 volt girişinin üzerinde neredeyse hiç lehim yok. Bildiğiniz hat bu şekilde geziyor arkadaşlar. Ya bugün çok basit bir arızaya denk geldik. Yarın daha zor bir arıza da karşımıza çıkabilir. Görmüş olduğunuz gibi daha önceden hiçbir inceleme yapmadım. Bu fabrikasyon olarak zaten incelerseniz, şu şekilde bakarsanız çok az bir lehim gelmiş. Bu kısma bakarsanız çok daha fazla bir lehim söz konusu. Bundan dolayı da cihaz haliyle bir şarj olup bir olmaz, şarjı keser vesaire arızalar çıkarabilir. Dediğim gibi bugünkü arızamız çok basit oldu ama yine de size de göstermek amaçlı böyle bir cihaz onaracaksanız nasıl açıldığını, işte nelere dikkat edebileceğinizi göstermek amaçlı bir video hazırlamış oldum. Bunu da kanalda paylaşırım. Umarım size de faydası olur. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yani çok basit oldu. Gerçekten bu mutluluk verici. Normalde bana böyle basit arızalar gelmez. Her zaman en zoru gelir.
Şöyle arkadaşlar lehimimizi attık. Artık cihazımız gönül rahatlığıyla kullanılabilir. Bu kadar basitmiş arkadaşlar. Yani işte bazen teknik bilgiye sahip olmayan insanlar hani direkt çözümü çok basit yerlerde de arayabiliyorlar. Bu şekilde kablo da alabiliyorlar ama her zaman arızalar kablolarda olmuyor. Bazen lehimleme gibi işlemlerin yapılması gerekiyor. Yine bunu usta olmayan bir insan da çok rahat bir şekilde yapabilir. Elinde bir havya, birazcık da lehim varsa bunu halledebilir ama diğer arızalı parçalarda tabii ki bir ustanın bakmasında fayda olacaktır cihazın onarılması açısından. İçerikler hoşunuza gidiyorsa videoları beğenip kanalıma abone olursanız, bir de destek olmak amaçlı bana yorum yaparsanız çok mutlu edersiniz beni. Evet arkadaşlar, şöyle cihazımızı alalım. Şöyle görmüş olduğumuz gibi ledlerimiz çalışıyor. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Şu kısımda da açtığımızda şurası da devreye girdi. Şöyle yapalım. Şimdi şarj girişimizi takalım, bakalım birlikte görelim nasıl sonuç alacağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi direkt kırmızı ışığımız yandı. Zaten arıza çok belliydi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız, bir de yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.